Yani nereye gider ki Narin'in bu kravat? Fıttıracağım vallahi ha.
Azat bir dur, telaşlanma. Telaşlandıkça elin ayağın dolaşıyor.
Ya nasıl durayım Narin'im?
E Azat aha, bu olmaz mı?
E, bu kravat buna yakışır mı Narin'im? Diyorum ki işe hemen yetişeyim, bacımdan önce gideyim, her şeyi halledeyim. Sürpriz olsun değil.
Azat bir banyoya bak o zaman. Oraya giderken götürmüşsündür.
Narin'im. Biliyorsun değil. Bu yatırım hepimizi ihya eder. Günaydın.
Günaydın oğlum. Haydi çayını iç soğutmadan.
Ne çayı ana? Benim şimdiye çıkmış olmam lazımdı.
Oğlum sabah sabah bu telaşın ne ya? Daha kardeşin kahvaltısını bitirmedi.
Evet Azat, bekle birlikte çıkarız.
Yok bacım, ben bugün biraz önceden gideyim, işim var. Size afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Ya bunun telaşı ne böyle sabahın köründe?
Ya haydi ana, geliyorsun dedin, gelmedin. Ağaç ettin beni burada ya.
Tüh, Azad'a daldım sen onu. Haydi sen git, ben hemen geliyorum yavrum. Koş.
<laughs> Ya sabah sabah bunun afrası tafrası ne?
Ne bileyim sabahtan beri başımın etini yedi gel gel diye. Dur gideyim bir bakayım neymiş derdi. Güzel kızım benim.
Göreceksin Dilaver. O Halim bir içeri girsin. İlk ziyaretçisi ben olacağım.
Abi bu halimeti ötmesin sakın.
Sence de erken ötmedi mi? Erken öten horozun başına ne yaparız biliyorsun. Hadi konuşuruz sonra.
Günaydın Cihan Bey.
Günaydın Gizem Hanım. Kalp kalbe karşıymış. Ben de şimdi sizi arayacaktım.
Aa öyle mi? Ne söylemek için arayacaktınız acaba?
Geçen gün konuştuğumuz nakliye firması ile ilgili dosyaları isteyecektim.
Maalesef getiremem Cihan Bey.
Neden hazırlamadınız mı?
Yo aksine dosya eksiksiz hazır. Hatta üzerinde çalışmaya başladım bile.
Gizem Hanım, size bu şirketteki pozisyonlarımızı hatırlatmaktan memnuniyet duyarım. Sizin işiniz dosyaları hazırlamak, benim işim dosyaların üzerinde çalışmak.
Açıklamaya gerek yok Cihan Bey. Ama ben size henüz bilmediğiniz bir şey söyleyeyim.
Sizin bildiğiniz, benim bilmediğim ne olabilirmiş merak ettim.
Mesela dünden itibaren bu şirketteki tüm yetki ve sorumluluklarınızın elinizden alındığı.
Gizem Hanım, ben de sizinle şakalaşmak isterdim ama hiç havamda değil.
Sizinle kaybedecek vaktim yok Cihan Bey. Ben size sadece Boran Bey'in talimatını iletiyorum. O kadar.
Burayı beğeneceğinizden eminim Boran Bey. Gördüğünüz gibi burası vadide çok özel bir ev. Geniş bir araziye, yeşil bir alana sahip. Bu ev deprem yönetmeliklerine uygun inşa edilmiştir. İç dekorasyonunda özel tasarım ürünler kullanılmıştır.
Pardon.
Tabii, rica ederim. Buyurun.
Sen çok oluyorsun Boran. Bu ne demek oluyor şimdi ha? Benim işimi Gizem'e nasıl verirsin ha? Senin malının yarısı benim. Bunu unutma. Meydanı boş mu sandın sen?
İlgilenecek daha önemli işlerim var canım.
Ah!
Beni ciddiye almayı sana öğreteceğim Boran. Hem de çok acı bir şekilde.
Ne oldu? Ulaşamadınız mı hala Mehmet Soykan'a? Cevap vermiyor mu bu adamlar telefonlarına?
Hayır Azat Bey. Saatlerdir arıyoruz ama telefonlarımıza hiç kimse cevap vermiyor.
Ya bu adamın adresi falan yok mu? O zaman yetkili birine ulaşın.
Peki efendim.
Azat ah. Ah. Sen boyundan büyük işlere kalkışır mısın? Hadi ayıkla bakalım şimdi pirincin taşını.
Ya oğlum, oldu mu bu şimdi? Baştan söyleyeydin de daha yaşına uygun bir hediye alaydık.
Nesi var ki ana? Oldu işte.
Ya ne kadar oyalandınız? Oğlum servis senin keyfinin kahyası mı ya?
Ya tamam gideceğim baba.
Haydi oğlum yavaş. Hı?
De haydi. Vay.
Mehmet Soykan adına yaptırılan para hesaptan çekilmiş Azat Bey.
Ne yani? Şimdi sen bana bu firma fason mu diyorsun?
Hayır Azat Bey, böyle bir firma hala var ama şu an iflas etmiş durumda. Ve az önce aldığım bir bilgiye göre de size bahsettikleri sistemi dört gün önce iade etmişler.
Sen bana kibarca dolandırıldık mı diyorsun yani? Madem bu kadar bilgiyi daha önce alabiliyordun, neden daha önce haber vermedin?
Azat Bey, bana bu kadar detayı alabilecek zamanı bırakmadınız ki. Sizden gelen tek talimat mesai bitimine kadar bu paranın yatırılması konusundaydı. Üzgünüm.
Ben bittim. Mahvoldum.
Mahvoldum ben.
Sen kendini ne sanıyorsun ha? Beni şirketten attırmak da ne demek oluyor? Bunun hesabını sormayacağımı mı sanıyorsun?
Seni çok uyardım Cihan. Benim işlerime burnunu sokmamanı söyledim, dinlemedin. Bununla kurtulduğuna şükret. Eğer bir daha adımlarına denk atmayacak olursan şart olsun ki seni kendi ellerimle öldürürüm.
Yemin ederim ki bunun hesabını sana ödeteceğim. Gerekirse kanınla hem de.
Firma maalesef batmış Sıla Hanım. Dün havale ettiğimiz dört yüz yetmiş bin dolar hesaptan çekilmiş. Şimdi ne Mehmet Bey'e ne de firmadan başka bir yetkiliye ulaşamıyoruz. Üstelik sistemde ellerinde değilmiş.
Bu nasıl olur Edip Bey? Biz dünkü şirket değiliz ki böyle hatalar yapalım. Piyasada adı bile duyulmamış, güvenilirliği denetlenmemiş bir firmaya bu kadar para kaptırmak aptallık değil mi? Üstelik karşılığında hiçbir belge almadan. Bu işin sorumlusu kim Edip Bey?
Sıla Hanım, bu yatırımla bizzat Azat Bey ilgilendi.
Azat! Azat bekler misin? Kusura bakma. Demin konuşurken bu işle senin ilgilendiğini bilmiyordum.
Asıl sen kusura bakma bacım. Ben o lafların çok daha fazlasını hak ettim.
İş hayatı bu. Risk almak gerek. Hem herkes hata yapabilir. Nereden bilebilirdin ki böyle olacağını?
Ama bilmeliydim bacım. Bilmiyorsan başımdakilere danışmalıydım. İnsan hem kel hem fodul olmaz ki. Boyumdan büyük işin altına girdim. Sonra da elime yüzüme bulaştırdım. Ama bundan gayrı burada çalışıp zarar vermeyeceğim.
Olur mu öyle şey? Şimdi gidemezsin. Senin desteğine ihtiyacım var.
Ne desteği bacım? Köstek. Kusura bakma ama benim için bu iş defteri kapandı artık.